Tüm hızıyla devam ediyor. Konuğum Sebat Gülyağı Limited Şirketi ve KNC Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Süleyman Kınacı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arzu.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Çok sağ olun.
Evet, öncelikle kendinizden bize bahseder misiniz? Eğitim, ilgi alanlarınız, özellikleriniz, kişisel özellikleriniz. Önce bir sizi tanıyalım.
1977 Keçiborlu Senir Isparta doğumluyum.
Hı hı.
İlk ve orta öğretimi bu Senir kasabasında tamamladım. Liseyi önce Gönen, sonra Burdur Lisesi'nde bitirdim. Üniversite olarak da Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Kimya Bölümünü bitirdim. Daha sonra memleketime dönüp Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktoramı tamamladım. Bu arada da üniversiteyi bitirir bitirmez dede mesleği olan işimize başlayarak yaklaşık 21 yıldır uçucu yağ ve kozmetik üretimi yapmaktayız. Yani ben şahsen yapmaktayım. Bu zaman diliminde pek çok yeni ürünler üretmek bize nasip oldu.
Hı hı.
Yurt dışında çeşitli federasyonlarda görev aldım. Çeşitli örgüt, mesela Dünya Açlık Örgütü'nde gönüllü çalışmalarımız oldu. Bu bağlamda uçucu yağ üretimiyle alakalı.
Hı hı.
Bu bağlamda çalışmalarımız bu şekilde devam ediyoruz. Yani,
Evet, peki firmalarınız, yaptığınız işler, markalarınızdan da bahseder misiniz?
bizim esas ana üretim konumuz uçucu yağ üretimi. Sebat gül yağı ve uçucu yağlar olarak, ham madde olarak uçucu yağlar üretiyoruz. Daha sonra bunların markalaşma sürecinde Gülhane markasıyla şişelenmiş uçucu yağ ve sabit yağlar, soğuk sıkım yağlar üretimine başladık. Kozmetik ürün olarak gene Gülhane markasıyla gül suyu, oda spreyleri, masaj yağları, evet, gül suyu çok küçük gözüküyor.
Gösterebilirsiniz de ürünlerinizden bahsederken.
Gül yağımız, oda spreyleri, duş jelleri, sıvı sabunlar, masaj yağları, kremler vesaire bir sürü pek çok çeşit kozmetik preparatlar ve aromaterapetik yağlar üretiyoruz.
Hı hı. Harika. Hı hı. Hı hı. Hep özü gül değil mi?
Bunları hayır, önce gülle başladık.
Önce gül, evet.
Daha sonra pek çok çeşit diğer uçucu yağların, sabit yağların üretimine başladık.
Hı hı.
En önemlileri mesela lavanta, kekik yağı, defne yağı, zambak yağı, çörek otu yağı ve daha aklımıza gelebilecek gelemeyecek 89 çeşit ürünümüz mevcut şu anda yağ olarak, tıbbi aromatik bitki ürünü olarak üretiyoruz şu anda.
Hı hı. Peki biraz sizden tesislerinizle ilgili bilgi alabilir miyiz?
<clears throat> En başta biz işi temelden aldık. Yaklaşık bir 70 yıllık bir tecrübe var aile mesleği. Temelden derken bir 3300 dekarlık Türkiye'de bir bahçemiz var. Burada tıbbi aromatik bitkilerin tarladan, yani en baştan tarladan yetiştiriyoruz, bahçeden yetiştiriyoruz. Bunların yağlarını üretiyoruz. Ayrıca Bulgaristan'da da bir ortak girişimimiz var. Burada da yaklaşık 12.000 dönüm arazimiz var ortak girişimimizde. Burada da yine tıbbi aromatik bitkiler üretiyoruz. Lavanta üretiyoruz, melisa üretiyoruz, papatya.
Hı hı. Kendiniz yetiştiriyorsunuz değil mi?
Kendimiz yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de de aynı. Gül, lavanta, kekik, biberiye, adaçayı, kuşburnu, kimyon, çörek otu, zambak, bunları kendi bahçelerimizde yetiştiriyoruz. Gene ürün gamımızda olup kendi bahçemizde olmayan yetiştiremediğimiz ürünleri literatür ışığında bilinçli olarak analizlerini yaparak belirli kriterlerde teminini sağlıyoruz. Bunların satılabilirliğini sorunsuz bir şekilde son kullanıcı ulaştırılabilirliğini tartışarak düzgün bir formatta alım ve satım işlemi ekstradan da yapıyoruz.
Hı hı.
Tesislerimiz demiştik.
Hı hı. Evet.
Yani ilk başta işte üretim tesisimiz olarak tarlalarımız, bahçelerimiz var. Onun haricinde bunları işlediğimiz gül yağı fabrikamız, uçucu yağı fabrikamız var. Sabit yağlar ürettiğimiz soğuk sıkım tesislerimiz var. Kozmetik preparatlar ürettiğimiz tesislerimiz var. Tesislerimiz de bu şekilde. Hı hı.
Harika. Peki Gülhane'de de bahsettiğiniz gibi ürün gamınız oldukça geniş. Bu kadar geniş bir yelpazeye sahip olmanızın bir sebebi var mı?
Evet. Yani biz felsefe olarak dedemiz Hasan Kınacı bu işlere başlamadan önce pek çok iş yapmış.
Hı hı.
Çok farklı sektörlerde çalışmaya çalışmış ama her işi 1-2 sene yaptıktan sonra o işten bıkmış, yeni bir işe atılmış.
Hı hı.
Her işi bıraktığında da o işler gelişmiş çok. Bıraktığı iş gelişmiş, başka birisini devretmiş, o geliştirmişi biz yerimizde saymışız diye bir varyansın oluyor. Bu işi artık değiştirmeyelim, bu işte sebat edelim.
Hı hı.
Bu işimizin çevresinde gerekirse büyüyelim diye.
Hı hı.
Bizim Sebat Gül Yağları'nın tarihi bu şekilde doğuyor. Bu çeşitliliği biz hep gül yağı ve uçucu yağlar üzerinde geliştirdik.
Hı hı.
Yani dolayısıyla çeşitliliğimizi birden yapmadık. Yani bu çok uzun süreli bir süreçti. Hep sağlam adımlarla gitmeyi tercih ettik.
Hı hı.
Bilinirliğimizi, yani insanlar bizi kulaktan duysun, görerek duysun. Yani kendimizi çok tanıtımı çok önem vermedik başta. Ama şu anda vardığımız noktada çok güzel noktadayız çok şükür. Hem dünyada hem Türkiye'de. İster uçucu yağ olsun, ister kozmetik olsun en önemli firmalardan birisiyiz çok şükür. Bu yüzden çeşitliliğinde yani insan memnuniyetinin odağı olduğu için bir de piyasada çok fazla böyle kaliteli ürün olmadığından dolayı biz buna kendimizi güvendiğimiz için biz kaliteli ürün ve sahte olmayan ürünler piyasaya sokalım diye her türlü üretebileceğimiz ürün gamını genişlettik. Hı hı.
Evet, harika. Peki Gülhane gül suyu, gül yağı ve diğer aromatik yağların üretim aşaması nasıl gerçekleşiyor?
<clears throat> Gül yağı mesela ister kendi bahçemizden olsun, ister çiftçilerden aldığımız güller fabrikaya teslim ediliyor. Biz burada özenle bunları ayırıyoruz. Çünkü müşterinin farklı tarzlarda üretimi söz konusu olabiliyor. Farklı tarzlarda, yani farklı kalitede gül yağı, gül suyu isteği olabiliyor. Biz de bunları gülleri onların isteğine önem vererek ayrı ayrı işliyoruz.
Hı hı.
İster damıtıyoruz, ister ekstraksiyon yöntemiyle ara ürün elde ediyoruz. Ondan sonra tekrar onu saflaştırıyoruz. Çeşitli ürünler üretiyoruz. Gül suyunu da aynı şekilde. Gül suyu çok büyük bir üretimimiz olduğu için diğer firmalardan çok daha fazla kaliteli gül suyu ürettiğimizi iddia ediyoruz şu anda.
Hı hı.
Bunu da müşterilerimiz deneyerek kendileri görebilecekler. Yani bu konuda kendimize çok güvenimiz var. Hı hı.
Peki gerçek gül suyuyla gerçek gül yağı nasıl ayırt edilir, nasıl anlaşılır?
Gerçek gül yağından başlayayım ilk önce. Gerçek gül yağı en başta çok basit. Piyasadan mesela 10 gram, 15 gram bir gül yağını 40 liraya alamazsınız, 50 liraya alamazsınız. Çünkü piyasada 40 liraya, 50 liraya 10 gram gül yağı satılıyor. Gül yağı adı verilmiş ama esasen gül yağı olmayan esans diyeceğimiz gül kokulu preparatlar satılabiliyor. 1 kilogram gül yağı üretebilmek için yaklaşık 2,5 milyon adet gül yaprağı el işçiliği ile tarladan toplanması gerekiyor. Bu çok büyük bir rakam, çok büyük meşakkatli bir iş. Çiftçinin çok büyük burada bir özverisi var, bir emeği var. Ve biz yaklaşık 4 ton gülden 1 kilogram gül yağı elde edebiliyoruz. Şu anda gül yağının fiyatları 5-6 bin euro civarında veya daha da düşüyor şu anda biraz 5 bin eurolarda. Dolayısıyla 1 gram gül yağı 50-60 TL'den fazla etmesi gerekiyor. Yani buradan en önemli şey bu.
Fiyatıyla, fiyatı.
Fiyatından şey yapabilirsiniz. Kokusu çok önemlidir gül yağının. Kokusu yeryüzündeki pek çok çiçeğin tek bir çiçekte toplanmış hissi veren çok enteresan, mucizevi bir kokusu var. Buradan koku duyarlılığı çok kuvvetli olan insanlar gül yağının gerçekten sahte mi değil mi bunu anlayabiliyor. En garanti yöntem de analizdir. Gaz kromatografi cihazlarıyla yapılan gül yağı analizlerinde gerçekten gül yağının sahte mi değil mi onu da öğrenilebilir. Gül suyuna gelelim. Gül suyu da gene analizde tespiti çok kolay. Onun da kendine has bir kokusu var. Gül yağına yakın bir kokusu vardır. Ama bunu çok dikkatli burunlar bunu tespit edebilir.
Fark eder.
Yani gerçek gül suyu esasında içilebilir bir gül suyudur. Gerçi şu anda piyasada sentetik olup da içilebilir belgesi alabilen gül suyular da mevcut. Ama sentetik olduğu analizde görülüyor. Bu ciddi bir sorun. Bunu Sağlık Bakanlığı'nın denetimlerinin düzgün bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda uyarmak istiyoruz toplumumuzu. Gül suyu hafif acımtırak bir tadı vardır. Ama şekerle beraber çok enfes bir tada ulaşır.
Hı hı.
Eski Osmanlı tıp tarihinde de gül suyu işte güllaçlarda veya şerbetlerde kullanılarak hem tıbbi olarak bir yeri vardır.
Evet.
Şifa kaynağıdır.
Hı hı.
Bağırsakları dengeleyici, rahatlatıcı özelliği vardır.
Hı hı.
Yani şimdilik bunları diyebiliriz gül suyuyla alakalı.
Evet.
Hı hı.
Peki uçucu yağlarla sabit yağlar arasında ne gibi farklar vardır? Biz kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekir?
<clears throat> Uçucu yağlar başka bir deyişle eterik yağlardır ve eterik yağ deyince çözücü özellikleri yüksektir.
Hı hı.
Yani bir çam yağı, çam yaprağı yağı, bir gül yağı, bir lavanta yağının boya gibi böyle zor şeyleri çözebilme özelliği var. Yani dolayısıyla uçucu yağların direkt vücuda kullanılmasını biz çok tavsiye etmiyoruz. Sabit yağlarda genelde tohum yağlarıdır. Mesela çörek otu tohumunun yağı bir sabit yağdır. Susam tohumunun yağı bir sabit yağdır. Badem yağı sabit yağdır. Bu tarz yağlar, Hindistan cevizi yağı sabit yağdır. Bu tarz yağlarla uçucu yağlar çok az oranlarda karıştırılabilir. Mesela bir 50 mililitre bir sabit yağ 5-6 damla gül yağı konulabilir. 5-6 damla defne yağı kullanabilir. Ve bunların çeşitli faydaları vardır. Yani saça sürülebilen bir karışım elde edebilirsiniz. Cildi sürülebilen bir karışım elde edebilirsiniz. Bunun egzamayadır, mantaradır, farklı faydaları olan karışımlar elde edebilirsiniz. Ama biz şu yağ şunu faydalıdır, bu yağ bunu faydalıdır demek istemiyoruz. Halkımızın bilinçli bir şekilde bu şeyleri araştırıp kullanmasını isteriz. Biz bu konuda aracılık yapabiliriz firma olarak.
Hı hı.
Literatürden bulduğumuz ve denemelerini yaptığımız karışımları tavsiye edebiliriz. Bu aromaterapik olarak da hem insanlara psikolojik olarak da faydası var. Aynı zamanda gerçekten de antiviral etkileri var, antibakteriyel etkileri var, cilde yararlı etkileri var. Bunları bu şekilde kullanılmakta fayda var.
Evet, böyle dönem dönem de belli işte yağlar faydalı diye duyuyoruz hepimiz.
Hı hı.
İşte çörek otu yağını her gün işte bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı tüketin diye.
Hı hı.
Bunları nasıl biz hayatımızda uygulayacağız? Yani mesela çörek otu yağı içmeli miyiz, içmemeli miyiz?
Yani bir inanç var. Ben doğru olduğunu inanıyorum. Ölümden başka her derde devadır deniliyor.
Evet, deva, evet.
Tabii bunun söyleniş şekli buradan farklı bir anlam çıkarılır mı onu bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ama çörek otu yağının günde çok az tüketiminde çok bir problem olmayacağını, bunu bu inanç temeline dayanarak bir fayda mülahaza edenlerin kullanabileceğini
Hı hı. Hı hı.
ama Gerçekten de çok büyük faydalarının tıp dünyasının, bilim insanlarının bunu araştırması gerektiğini söyleyebilirim.
Evet.
Bir takım literatürde faydaları zaten belirtiliyor. Ben onlara havale ederek yani çörek otu yağının çok az miktarda
Hı hı. Kıymetli. Hı hı. Az, <laughs> az. Miktar da önemli tabii.
her günde olabilir, iki günde bir olur, alınmasında hiçbir zararın olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki siz ürünlerinizin kalite kontrollerini nasıl yapıyorsunuz?
İşte en başta en önemli kalite kontrolü bir kere kendimiz üretiyorsak, bahçede kendimiz üretiyorsak biz bahçede bir takım standartlarla başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bizim 3300 dekar ve Bulgaristan'daki 12.000 dekar arazimiz tamamı organik. Yani burada zirai ilaçlar kullanılmıyor.
Hı hı.
Tamamen doğal ortamlarda yapmaya çalışıyoruz. NOP'tur, Biocert'tir, Ecocert'tir, geçmişte İMO'dur. Bu tür sertifikasyon kuruluşlarıyla çalışarak son kullanıcıya zarar verebilecek her türlü problemi bertarafla başlıyoruz bu işe.
Hı hı.
Üretilen ürün fabrikada işte kısım kısım ayrılıyor. Ön teste tabi tutuluyor.
Hı hı.
Laboratuvarda önce üretime sokulmadan önce ön çalışması yaparak çıkan ürünün işte verim sonucu, kalitesi analizle tespit ediliyor.
Hı hı.
Ona göre hangi kısımda işleneceğiyle alakalı çok hızlı bir karar veriliyor. Bu şekilde üretiliyor. Sonra üretilen ürünlerde de hafif farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Biz de müşterilerimizin istediği şekilde kısım kısım lotlar yaparak ürünlerimizi ayırabiliyoruz.
Hı hı.
En değerli, en değersiz gibi bir şeyimiz olmuyor. Genelde hepsi ta baştan kalite kontrolden geçtiği için yani insanları memnun edecek, sağlığına zarar vermeyecek her türlü ürünü her noktada kontrol altına alıyoruz laboratuvarımızla.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Laboratuvar deyince böyle hemen herkesin aklına hayvan testleri gelebilir.
Hı hı.
Ben de bir hayvansever olarak sormak istiyorum.
Evet.
Siz kullanıyor musunuz, hayvan testi yapıyor musunuz laboratuvarlarınızda?
Kesinlikle hayır. Bununla alakalı çok ciddi deklarasyonlarımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışındaki müşterilerimizin çoğunun da bu tarzda şeyleri var, talepleri var.
Hı hı.
Kesinlikle hayvan üzerinde test yapan firmalara ürünlerimizi de vermiyoruz.
Harika.
Hı hı.
Tebrik ediyorum.
Hı hı.
Peki aroma terapi dışında kozmetik ürünlerinizden de bahsettiniz. Bu biraz çeşitliliklerinden bahseder misiniz? Kozmetik olarak neler yapıyorsunuz?
Yani biz şu anda kozmetik olarak daha çok personal care sınıfı, yani kişisel bakım ürünleri, bir de
Hı hı.
Duş, banyo ürünlerine yöneldik.
Hı hı.
Yani insanlara faydası olan ürünlere yöneldik.
Hı hı.
Maalesef kozmetikte bir makyaj var, bir şey var.
Hı hı.
Bu kısımlara girmedik. Doğal olabilecek kısımlara girdik. Doğal üretimlere takviye edilebilecek ürünleri üretmeye karar verdik.
Peki kozmetik ürünlerinizde sizi diğer markalardan ayıran özellikler nelerdir, noktalar nelerdir?
Bizim ürünlerin pek çoğu tarladan şişenin kapağını kapatıncaya kadar, hatta bazı ambalajları da kendimiz üretme durumumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Hemen hemen her şey kendi tesislerimiz bünyemizde üretiliyor ve bu şekilde daha güvenli bir üretim yaptığımıza inanıyoruz.
Hı hı.
Kozmetik ürünlerde hemen hemen %99'lara, 98'lere varan bir doğallık söz konusu.
Hı hı.
Tıbbi aromatik bitki, uçucu yağları, sabit yağları da zaten %100 doğal. Bunları her türlü sertifikasını temin edebiliyoruz. Diğer firmalardan bizim başlıca ayırabilecek en önemli özelliğimiz gerçekten doğal olduğumuzdur.
Hı hı. O çok önemli değil mi?
Evet. Hı hı.
Herkes de biz hanımlar da arayış olarak hep doğala yöneldik.
Hı. Evet.
Doğal kozmetik ürünleri çok önemli, evet.
Dünya o şekilde şu anda zaten.
Dünya demişken peki sektör ile ilgili Avrupa ve dünyadaki gelişmeleri siz nasıl buluyorsunuz? Sektör geleceğiyle ilgili bir beklentiniz var mı bu konuda?
Uçucu yağ sektörü ve buna bağlı olan doğal kozmetik sektörü tüm hızıyla artacak. Tabii şu anda bir pandemi sürecimiz var. Bu pandemi sürecine rağmen ciddi doğal kozmetik ve doğal ürünlerin kullanımı artıyor.
Hı hı. Evet.
Bu pandemi de esasen bize bir ders veriyor sanki. <clears throat> O da doğallıktan ne kadar çıkarsak, uzaklaşırsak beklenmedik pek çok sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu pandemi sürecinde mesela uçucu yağların büyük bir ivme yakaladığını, satış ivmesi yakaladığını gördük. Hem yurt içi hem yurt dışı. Çünkü uçucu yağlar çok en önemli bilinen özelliği antiviral ve antibakteriyel özelliğidir.
Çok önemli hele ki şu dönemde.
Az önce <laughs> biz yayını girmeden önce biraz izliyorduk ekmeğe, defneye katıldığını.
Hı hı. Evet, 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 aynen.
<laughs> O dikkatimi çekti.
<laughs> Ramazan pidesine.
Aynen öyle de, evet, aynen öyle de yani bir kekik yağı, bir defne yağı, bir lavanta yağı, bunların antiviral özelliklerinden dolayı şu anda dünya Türkiye'yi neredeyse satın Yani bu ürünlerin en çok üretilen ülkelerden birisi olduğu için satın alarak sömürmeye çalışıyor diyebilirim yani.
Hı hı.
Çörek otu yağını çok acayip bir şekilde çok fazla miktarda çekiyorlar.
Hı hı.
Çünkü çörek otu yağının da antiviral, hatta koronaya karşı iyi gelebileceğiyle alakalı literatür çalışmaları var. Tam neticelenmedi.
Hmm.
Kesinlikle faydası vardır diyemem şu anda.
Ama çalışmalar yapılıyor. Hı hı.
Şu anda diyemeyiz ama ciddi çalışmalar var. <clears throat> Dolayısıyla uçucu yağın gelecekteki rolü çok büyük. Çünkü alternatif tıpa geri dönüş aşamasında dünya. Bilindiği üzere kanser dünyada, ülkemizde, her yerde artıyor.
Çok fazla, evet.
Bunun en büyük sebebi olarak da bilim adamları zirai ilaçların olduğunu söylüyor. Bütün gıdalarımızda, bütün hatta giysilerimizde, pamuklu giysilerimizde dahi zirai ilaç kalıntılarından dolayı kanserin bir numaralı şüphelisi zirai ilaçlar.
Hı hı.
İkincisi sentetik ürünler. Tükettiğimiz, içtiğimiz, yediğimiz sentetik bazlı ürünler.
Maalesef. Maalesef.
Üçüncüsü de artık 3 numaraya geldi diye düşünüyorum ben şu anda. Yan etkisi çok uzun zamanda görülen modern tıp ilaçları.
Hı hı.
Yani mesela düşünün, yani bir kanser ilacı var. Diyor ki senin göğüs kanseri olan bir hanımefendinin operasyonu atlattıktan sonra kullandığı ilaç onun başka bölgesine tekrar kanser yapma özelliği var. Bir taraftan iyi gelen şey bir taraftan onu tekrar kanser yapıyor. Yani bu tarz şeyler duyuyoruz, görüyoruz. Zamanla şu ilaç tedavülden kalktığını duyuyoruz. Yani bu bağlamda toparlamak istersek yani doğal ürünler ve yeni alternatif tıp gene bitkiler üzerinden hayata geçecektir diye düşünüyoruz.
Evet. Peki Gülhane ile ilgili hedeflerinizi öğrenebilir miyim?
Hem Türkiye'de hem ulusal arenada hem uluslararası arenada yani Türkiye'nin gururla parmak gösterilecek bir markası olmasını en büyük hayalimiz. Bunun olmaması için hiçbir neden yok. Çünkü bizim tarzda üretim yapan dünyada yani bir iki firma var.
Hı hı.
Yani tarladan en son şişeye kadar bu işi yapan çok az firma var. Böyle bir işi yaptığımız için çok şükrediyoruz.
Yani bütün hayalimiz güzel bir markamız olması.
Hı hı. Peki şimdi o kadar çok ürün gamınız var ki biri birinden böyle öne çıkan var mı öyle bir hani evet bu ürünün benim favori ürünüm, bu hep öne çıkıyordur dediğiniz?
Hı. Benim için çok zor.
<laughs> Yok.
<laughs> Ama gül yağı temel olduğu için belki
Mesela bir tanesini alıp koklayabilir miyim şu gül?
mesela bunu bakabiliriz. Evet, şöyle.
Evet, teşekkür ederim. Aa, gerçekten de çok güzel, çok yoğun, İnanılmaz güzel bir gül kokusu.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hakikaten çok güzel. Hemen şuradaki ürünlerinizden de bahsedebilirsiniz bize. Sizi göndermeden bir ürünlerinizi görmek istiyoruz.
Şöyle kuşburnu.
Aha. Onlar hep böyle yağ değil mi? Aromatik yağlar.
Bu tabii bu kuşburnu mesela ilk bu geldi elime.
Kuşburnu yağı. Hı hı.
Bu çekirdeğinin yağıdır, sabit yağıdır.
Hmm.
Yani koku amaçlı değildir ama cilde çok güzel yumuşaklık verir. Avokado yağı da aynı.
Avokadoyu zaten hanımlar zayıflarken çok fazla kullanmaya başladı kahvaltılarında.
Hı hı. Evet, evet.
Eklediler yani.
Evet, karanfil yağı. Bu keskin bir kokusu var.
Gülün kokusu da inanılmaz keskin, evet.
Evet,
Ama tabii ki çok güzel.
bunlar var.
Oo evet.
Çam yağımız var.
Mesela karanfil yağı neye yarıyor?
Valla niye yarıyor dediğim zaman bazı <laughs> iddialar giriyor ortalığa ama
Yok yok, öyle iddia olarak değil de hani işte cilt güzelliğine destek diyelim. Hani destekliyoruz.
ya cilt için çok uygun bir yağ.
İşte mesela saça ne iyi gelir?
Saça olabilir karanfil yağı ama bazı sabit yağlarla karıştırarak olabilir.
Olabilir. Hı hı.
Ama cilde direkt iyi gelebilir diyeceğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü karanfil yağının özünde öjenol diye bir madde var. Çok tahriş edebilir.
Hı hı. Ha.
Ve diş ağrısına iyi gelir esasında.
Doğru kullanmak çok önemli. Ha, güzel, evet.
Eğer
Tabii karanfil basarlardı eskiler değil mi dişine?
hı, evet. Hı hı. Hı
Mesela hanımlar herhalde şu gül sularıyla şu pembe gördüğümüz cildini yıkıyorlar.
hı. Hı hı.
Doğal yıkama işte, doğal tonik.
Hı hı. Çam yağı, evet.
Çam yağı çok, evet, çam yağının da çok faydalı olduğunu biliyorum.
Çam yağı zaten saça da benzer bir özelliği var.
Hı hı.
Bir hocamızın bize anlattığı bir mesele vardı.
Hı hı.
Ne neye benziyorsa ona iyi gelir gibi.
Evet, çok doğru.
Mesela cevizin nasıl beyne iyi geldiği gibi, havucun kestiğinizde göz gibi görünen şeklinden dolayı göze iyi geldiği gibi, çam yağının da saça iyi gelebileceğine dair böyle bir şey var.
Beyin. Hı hı. Evet. Hmm.
Tabii biz bunu iddia edemeyiz. Doğruluğunu bilimsel
Peki çam yağıyla çam terebenti aynı şey mi? Hani hep şampuanlarınıza bir iki damla damlatın derler ya.
çok aynı değil ama çok da farklı değil.
Ha. Hı hı.
Benzerliği var. Çünkü aynı ağacın farklı kısmından elde ediliyor.
Hı hı.
Birisi odunundan, bu da şeyinden, yaprağından elde ediliyor.
Evet.
Çıkan ürünler birbirine son derece çok benzer ürünler.
Hı hı. Harika, gerçekten de çok güzel görünüyorlar.
Hı hı.
Peki son olarak izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz mesajlarınızı alabilir miyiz?
Çok sağ olun. <laughs> Yayına katılmama izin verdiğiniz için, bu sunumu yapmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Tüm halkımıza söyleyebileceğimiz şey şudur ki doğal yaşam en güzeli, hasta olmamak en güzeli.
Hı hı.
Hasta olmamak için doğal bir yaşamı tercih etmek gerekiyor. O yüzden ürünlerimiz doğal olması gerektiğini söylüyorum.
Hı hı.
Bu vesileyle herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, çok sağ olun.
Evet, şimdi sizlerden kısacık bir ara rica ediyorum. Aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz.